Ha geldiler.
Allah!
<laughs> Kaçmıyor.
Evet. Nesrin Hanım, Nesrin Hanım lütfen bizi unutmayın vallahi bak.
Eyvah, nasıl? Ya Allah!
Nasılsınız?
Ne güzel konuşuyorduk biz.
Ya bir arkadaşınızı kırmayayım dedim.
Yavaş yavaş, o demir var, demir.
Evet evet.
Aman efendim bizi de kırmayın. Evet Umut Bey, siz devam edin. <laughs>
Her şeyi cevapladım. Her şeyi, evlilikten tutun 3 kuruşa kadar her şeyi, cevaplanması gereken her şeyi.
Aynen efendim. Biz de diziyi soralım. Biz de diziyi soralım lütfen. Hani biz de geldik şimdi.
Evet. <laughs> Yani her şeyi, kedilerimden bahsettim, evliliğimden, ondan sonra.
Nasıl gidiyor? Evet. Evliliğinizi soralım, en çok merak edilen. En çok merak edilen.
<laughs> Vallahi çok acelem var.
Nesrin biz yürürüz böyle. Siz aynı şekilde devam edebilirsiniz.
Nasıl oluyor bu ya?
Nasıl gidiyor efendim? İlişki.
Nasıl yani, ben <laughs> fotoğraflarıma da baktım çirkin bir şey çıkmasın diye.
Belki
<laughs>
Efendim nasıl gidiyor? İlişki soru. Gökhan Bey'in de dizisi de bitti.
Evet evet, gayet iyi, her şey yolunda. Çok çok teşekkür ederim.
Buluştunuz da.
Evet, her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Evliliği soralım efendim.
<laughs> Hepsini cevapladım. Arkadaşınızdan öğrenin.
Önümüzdeki yaz plan var mı?
Önümüzdeki yaz bakalım, hayırlısı. Bakalım, göreceğiz.
Yani evlenecek misiniz gibi bir ima verdiniz ama.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Efendim diziyi soralım.
Evet, dizi bitmek üzere.
Üç kuruşu.
Az kaldı. Mayıs'ın sonunda final yapıyor. İşte güzel, bereketli bir sezon geçirmiş olduk. Zaten başlarken de belliydi. Bir sezonluk bir iş oldu.
Evet, bir de çok hızlı gidince dizi, hani birden yıllar atlayınca
<laughs> Sarışın kartal birden esmer olunca diyorsunuz.
takip ediyoruz. Aynen.
Ama değişmeyen bir tek ben oldum, fark ettiniz mi?
Aynen efendim. Bir
Hani 3 yıl değişti, ben sadece yanımda bir çocukla. <laughs>
tatil planlarınızı soralım.
Yani tipimde hiç bir değişiklik olmadı. Tatil planım, ama şimdi size konum söylersem orada da böyle olmak zorunda kalırım.
Yok yok, o sıkıntı yok, oralara gelmeyin.
Annemin yanına gideceğim. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
hadi öbür günü söylemeyeyim bari, o biraz şey oldu.
<laughs> Vallahi hadi ya.
Ben geçen oradaydım bu arada, geçen yaz. Evet. Biz yan yanaydık da siz fark etmediniz.
Türkiye'de en sevdiğim yer.
Efendim? Yok o.
Yok abi, sıkıntı yok, ağacı vuruyorduk da.
Bence her şeyi cevapladım.
Evet.
Bence her şeyi, yani merak ettikleriniz, evliliği sordunuz.
Evlilik yok, evlilik haricindeki az önceki kedilerimden de bahsettiniz dediniz.
Onu da söyledim. Evet. Evet işte tam <laughs> ondan bahsediyordum.
İyiler mi?
Geldim. Limon oldu.
Takipçilerim, sevenlerim çok şikayetçi oldular bu sezon. İşte belki beklentilerini tam olarak karşılayamadım. Az oldum, az çalıştım, az göründüm projede. Ama bu biraz kişisel bir tercihti. Yapımcının, projenin, yönetmenlerimin, sevgili ekibimin, hiç kimsenin bir suçu yok bu işte. Tamamen benim kedilerimin hasta bakıcısına dönüşmüş olmamla ilgili bir şeydi. Kedilerim ihtiyar. 3 kedim var, 16 yaşındalar. Bir sürü hastalıkları var. Onlara bakmaktan pek çalışamadım.
Efendim peki
Böyle bir sezon oldu. Yapacak bir şey yok. Gelecek sene
şöyle alalım.
Daha çok bakıcıları olur, daha iyi çalışırım inşallah.
Efendim peki Yıldız Tilbe'nin kedisinin saçlarına geçen günlerde kına yaktı. Bununla ilgili gördünüz mü o resmi?
<laughs> Yıldız Hanım ne yaparsa iyi yapar ve doğru yapar. Ona bayılıyorum, bayılıyorum. Yani yapmışsa öyle bir şey.
Evet yaptı.
<laughs> Güzel yani.
<laughs> Kedisinin saçına kına.
Ben sürmedim, ben denemedim. Ama benim de kedilerim çok uslu. Denersem sorun çıkaracaklarını sanmıyorum.
Efendim bir de sürekli sizi bu yolda kuaföre giderken yakalıyoruz.
<laughs> Ya Allah aşkına konumlar.
Nesrin Cevadzade'nin güzellik sırları nelerdir? Bunu sorayım.
Bol bol gülmek herhalde ya. Yani insan içten gülünce güzelleşiyor zaten, değil mi?
Gökhan Bey de pozitif zaten. Birbirinizi buldunuz.
Evet. Evet, evet.
Bunu da yakın.
Her şey yolunda. Vallahi yemin ediyorum şu anda şey veriyorsunuz.
Efendim peki son bir soru.
Hadi teşekkür ediyorum. Vallahi bir dakika.
Son bir soruyu sorayım.
Son bir soru sormayalım.
Tam soru sonra rahatlasın efendim.
Son bir soru.
Biliyorsunuz değil mi nerelere kadar geldik?
Evet.
Son.
Efendim bir de Gökhan Bey'in eski dizi arkadaşlarını takipten çıkması çok konuşuldu.
Aha, tamam, teşekkürler. <laughs> Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Görüşürüz.
Durdun.